Kartal Yuvası için Türkiye'de ilk kez bu boyutta radom üretildi. Hava trafik kontrol radarını dış etkilerden korumak için Türkiye'de bugüne kadar yerli imkanlarla yapılmamış bir mühendislik çalışması gerçekleştirildi. İngilizce radar ve dom kelimelerinin birleşiminden oluşan radom kelimesiyle adlandırılan yapılar, antenleri dış dünyanın etkilerinden korumak için kullanılıyor. Radomlar içlerinde barındırdıkları radarların performansını etkilemeden bunu yapmak için özel bir yapı ve mimaride şekillendiriliyor. Türkiye'de bugüne kadar çeşitli ihtiyaçlar için farklı boyutlarda radom çalışmalarına imza atıldı. C E S İleri Kompozit ise sahip olduğu yetenekleri kullanarak bugüne kadar Türkiye'de üretilmeyen boyutlarda bir radoma imza attı. C E S Özel Kompozit Uygulamaları Satış Direktörü Doçent Doktor Veysel Alankaya, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada bunun Türkiye'de şimdiye kadar bu boyutlarda üretilmemiş bir yapı olduğunu söyledi. Teknoloji olarak daha ufak ölçeklerde, daha farklı platformlar için gerçekleştirilmiş ürünler olsa da ilk defa altmış iki feet çapında bir radom yapısının C E S tarafından yaklaşık beş yüz kırk gün süren bir sözleşme kapsamında tamamlandığını belirten Alankaya, Temmuz'da kurulumu tamamlanan radoma performans testleri ve son kontroller yapıldığını ifade etti. Alankaya, radomun eş değerlerinin çok daha ötesinde yüksek performansla şu anda hava kuvvetlerinin hizmetinde olduğunu sözlerine ekledi. Bu yapının teknik ve teknolojik zorluklarına işaret eden Alankaya, bunun hem dalga yayılımı hem radyo frekanslarının davranışlarının modellenmesi, bununla beraber lamine kompozit bir yapının, bütünleşik bir yapının yük altındaki davranışının doğru analiz edilmesi gibi birden çok disiplinin bir arada doğru kullanılması gerektiğini dile getirdi. Alankaya, ortaya en nihayetinde böylesine mükemmel, herhangi bir yapısal dayanım elemanı olmadan kendi kendini bütünleştirerek ayakta durabilen, yapısal dayanımını tamamen kendi geometrisinden ve kendi panel yapısından alan bir yapıyı çok uzun süreli bir emek ve ileri seviye mühendislik analizleri sonrasında ürettik diye konuştu. Türkiye'de şimdiye kadar bu tarz radom ihtiyaçlarının tamamen yurt dışı firmalardan sağlanmasının bu teknolojiyi hedef almalarının bir diğer nedeni olduğunu vurgulayan Alankaya şu değerlendirmelerde bulundu. Çünkü C E S İleri Kompozit olarak asıl amacımız her zaman öncelikle ordumuza, ülkemize dünyanın en ileri teknolojisiyle en kaliteli ürünü sağlayıp ardından bu ürünü dünyaya ihraç edebilmek. Üretiminin büyük bir kısmını ihraç eden bir firmayız. Kendi ordumuza, kendi ülkemize verdiğimiz ürünlerimiz de dünya kalitesi seviyesinde. Böyle bir yapıda fark ettik ki tamamen bütün ihtiyaç yurt dışından sağlanıyor. Evet, birçok handikapı, problemi var. Multidisipliner bir bakış açısıyla incelemek, yaklaşmak gerekiyor sistemlere. Fakat bizim bu kabiliyetlerimiz mevcut. Bunları neden bir araya getirip ülkemize faydalı olacak bir ürüne dönüştürmeyelim diye düşündük.
Testlerin ardından C E S'in çok büyük üretim altyapısını kullanarak çok kısa zamanda toplam yüz on dokuz panelden oluşan radomu ürettiklerini anlatan Alankaya, bu süreçte uykusuz çok geceler, acabalar olduğunu, A, B, C, D, E planları yapıldığını söyledi. Alankaya, bilgisayar benzetimlerinde öngörüldüğü gibi sahada da yapı bütünleşti ve yapısal dayanımını sağladı. Performansını hava kuvvetlerimiz test etti ve gayet memnun kaldıklarını dile getirdiler. Dünya pazarında da bu ürünün karşılığını bulacağını biliyorum. Şu andaki tek hedefimiz de olabildiği kadar yurt dışında bu ürünü farklı müşterilerimiz için geliştirebilmek, satabilmek ve ordumuzun ihtiyacı olan bu tür sistemlerde dünya standartlarının da üzerinde ürünleri kendilerine sunabilmek ifadelerini kullandı. Radarların hava trafiğini kontrol eden araçların çevresel şartlar altında performanslarını kaybedebileceklerine dikkati çeken Alankaya, kar, dolu, yağmur gibi doğa olayları karşısında da performans düşüşü yaşayabileceklerini, kullanım ömürlerinin azalabildiğini söyledi. Radomların bütün bu çevresel şartlardan koruyacak şekilde radar çevresinde bir hazne oluşturduğunu bildiren Alankaya sözlerini şöyle sürdürdü. Fakat radarın performansını da azaltmaması gerekiyor. Yani hem radar açık havada çalışıyormuş gibi rahat sinyal gönderebilmeli, sinyal alabilmeli, aynı zamanda da çevredeki bütün buz, kar, dolu, rüzgar, yağmur gibi doğa olaylarından etkilenmemeli, korunmalı. Radom tam olarak bunu yapıyor. Bulunduğu yerler maalesef bizim işimizi çok zorlaştırıyor. Çünkü kendi aramızda kartal yuvası diye tabir ettiğimiz çok uç, ulaşımı zor, dik ve dar yollarla çok uzun saatler tırmanarak gidilen yerlerde bu radarlar pozisyonlandırılıyor doğal olarak. Çünkü açık alanda ne kadar yüksekte olurlarsa menzilleri ve gördükleri, takipleri o kadar çok artıyor. Bu radomu da kurduğumuz yer oldukça sarp. Yaklaşık bin sekiz yüz metre rakımda daracık yollardan gidilen bir mevziydi. on dört tır yavaş yavaş, çok ağır hareketlerle büyük sandıkları oraya götürdüler. Çok titiz davranarak orada sandıklar indirildi, tırların manevraları yapıldı, alan boşaltıldı. Gerçekten de daha kurulum aşamasındayken rüzgarla, fırtınayla, yoğun yağmurla hem malzeme hem ekip tanışmaya başladı. Şöyle de komik bir şey oldu. Radomumuzu kurduk ve kabul heyetinin gelip sızdırmazlık testini yapmasını bekliyoruz. Beklerken çok şiddetli yağmur yağıyordu ve korkunç bir fırtına vardı dışarıda. İçeri gittik baktık, radom mükemmel. İçerideki atmosferde hiçbir sıkıntı yok. Fakat yine de ertesi gün güneş altında su sızdırmazlık testimizi bağımsız olarak tekrarladık. Veysel Alankaya, radomların çok farklı ölçülerde yapıldığına işaret ederek, bu büyüklüğe çıktığınızda dünyada yapabilen firma sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Avrupa'da bir, iki, Uzak Doğu'da iki, bir tane de Kuzey Amerika'da firma var. C E S bu boyutta radom yapabilen altıncı firma olarak pazara girdi.
Bundan sonrası kalite standartlarının yükseltilmesi. Önümüz şu anda dünyadaki eş değerlerinin arasında birinci sırada olmasa da ikinci sırayı çok rahat alacaktır. Performansı ile diğer üç dört firmanın çok çok önüne geçecektir. Yüksek kaliteli ürünler yapıyoruz diye ekledi. Alankaya maliyet etkin ürünler sundukları için hem global markette hem de yurt içinde tercih edildiklerini dile getirdi. Radom'un büyüklüğünü çeşitli yapılarla kıyaslayan Alankaya, Radom'un çapını on sekiz buçuk metre olarak düşünürsek Boğaz Köprüsü'nün üçte biri yüksekliğinde, ortalama yedi sekiz katlı bir apartman büyüklüğünde diyebiliriz. Çok ufak yapılar değil, çünkü içlerinde çok fazla ekipman, aksesuar ve cihaz bulunduruyorlar. O yüzden de bu kadar büyük bir yapının dışarıdan destek ve taşıyıcı unsurlar olmadan kendi kendine bütünleşmesi ve ayakta durması gerçekten kolay bir mühendislik değil diye konuştu. C E S İleri Kompozit Genel Müdürü Selçuk Şentürk de iki bin on yedide cirosunun yalnızca binden ikisini ihracattan karşılayan şirketin iki bin yirmi dört itibariyle bu oranı yüzde altmış civarına çıkardığını bildirdi. yüzde yirmi dokuz nokta altmış beş bileşik yıllık büyüme oranı ile büyümeyi istikrarlı bir şekilde devam ettirdiklerini vurgulayan Şentürk şunları kaydetti. C E S, yurt dışı yatırımları ve bölgesel işbirlikleriyle hem ihracatını artırmakta hem de Türkiye operasyonu için iş alanını genişletmektedir. Türkiye'nin ilk yerli radom projesiyle bu alanda global bir aktör olarak kendini konumlandıran C E S, çözümlerini uluslararası alanda pazarlamak için gerekli girişimleri başlatmış ve üretim altyapısı ve kapasitesini de bu yolda geliştirmeye başlamıştır. Halihazırda Ankara Maliköy'de iki aktif fabrikası ve otuz beş bin metrekare üretim alanına ek olarak aynı bölgede üçüncü bir fabrika yatırımını hızlandırma kararı almıştır. Yeni fabrikanın tamamlanmasıyla toplamda yetmiş bin metrekare üzerinde bir imalat alanına sahip olacaktır. Teknoloji, mühendislik, çeviklik, kapasite ve çözüm portföyümüze güveniyoruz. Bunların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan radom çözümleriyle yurt dışı pazarlarda kısa sürede önemli oyuncular arasına girmeyi hedefliyoruz.